Hoş geldiniz. Burada her yaştan çocuğa hitap eden, hayal gücünü geliştiren ve kalpleri ısıtan masallar paylaşıyoruz. Eğer siz de masalların büyülü dünyasına katılmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Bir zamanlar uzak bir köyde yoksul ama akıllı ve neşeli bir genç yaşarmış. Adı Keloğlan'mış. Keloğlan köyün diğer çocukları gibi oyunlar oynar. Fakat ev işlerine de yardım eder, çiftlik işlerine karışırmış. Ama bir farkı varmış. Diğer köylüler onu garip, tuhaf, bazen de komik bulsalar da o her zaman işine yaradıkça akıl ve zekasını kullanmaya çalışırmış. Bir gün köyün dışında ormanın derinliklerine kadar gitmeye karar vermiş. Yolda yürürken gözüne eski bir lamba takılmış. Lamba çok kirli ve terk edilmiş gibiydi. Keloğlan merakına yenik düşerek lambayı alıp silmeye başlamış. Silerken aniden lambadan büyük bir duman çıkmış ve içinden dev bir cin belirivermiş. Cin Keloğlan'ı korkutmak yerine gülerek konuşmuş. "Ey insan, beni serbest bıraktığın için sana üç dilek hakkı veriyorum. Bu dilekleri çok dikkatli seç çünkü her biri gerçek olacaktır." Keloğlan şaşkınlıkla bakmış. Cinin büyük ve korkutucu gözleri ne kadar güçlü bir varlık olduğunu gösteriyormuş. Ama Keloğlan korkmak yerine biraz düşünmeye başlamış. Zihninde birçok şey geçiyormuş. Ne isterdi ki? Hangi dilek onun hayatını en çok değiştirebilirdi? İlk olarak bir evim olsun demiş. Çünkü o yıllardır bir geceyi rahatça geçirebileceği bir evi hayal ediyordu. Cin parmaklarını çırpmış ve anında Keloğlan'a muazzam bir ev yapmış. Ev öyle büyükmüş ki kapıları altınla kaplanmış. Odaları geniş, mobilyaları lüks. Her köşede değerli halılar varmış. Keloğlan evine girdiğinde gözlerine inanamamış. Hayal bile edemeyeceği kadar güzel bir yerdi. Ancak evinde yalnız bir şekilde yaşamak ona çok sıkıcı gelmiş. Sadece bir evin değil, aynı zamanda geçinebilmek için daha fazlasının da gerekli olduğunu fark etmiş. Yoksulluktan sıkıldığı için ikinci dileğini de hemen dilemiş. Bolca altın ve değerli taşlarım olsun demiş. Cin tekrar parmaklarını çırpmış ve Keloğlan'ın karşısına dev bir hazine çıkmış. Altınlar, gümüşler, inciler, zümrütler, elmaslar. Her şey o kadar fazla ve parıl parıl parlıyormuş ki Keloğlan bu zenginlikle dünyanın en şanslı insanı olacağını düşünmüş. Artık para derdinden kurtulmuştu. Ama bir sorun vardı. Altınlar çok fazla, paralar çok büyük. Ama içi yine de boştu.
Ne yapacağını, nasıl harcayacağını bilmiyordu. Günler geçtikçe Keloğlan bir tek şeyin eksik olduğunu fark etmiş. Gerçek zenginlik sadece altın ve mala dayalı olamazmış. Gerçek zenginlik akıl ve huzurla ilgiliymiş. Fakat bu düşüncelerin ardından hala biraz kararsızmış. Son dileği için biraz düşünmüş, ardından kararını vermiş. Dünyadaki en akıllı kişi ben olayım, demiş. Cin bir kez daha parmaklarını çırpmış ve Keloğlan bir anda inanılmaz bir zeka kazanmış. Artık sorulan her soruya doğru cevap veriyor. Her türlü problemi çözebiliyordu. Herhangi bir meseleyle ilgili herkes ona danışmak için sıraya giriyordu. Keloğlan tüm bu bilgeliği ve zekayı kullanarak her konuda insanlara yardım ediyordu. Ama zamanla zekası ve bilgisi ona büyük bir yalnızlık getirmişti. İnsanlar ona danışıyor, sorunlarını çözüyor ama ona kimse gerçek bir dost gibi yaklaşmıyordu. Kimse onunla gerçekten samimi bir şekilde konuşmuyor. Sadece sorularına cevap almak için yanına geliyordu. Zekası sayesinde Keloğlan artık her şeyin cevabını biliyor. Fakat kalbinde bir eksiklik hissediyordu. Altınlar, mülkler ve akıl ona yalnızlık dışında hiçbir şey kazandırmamıştı. Bir gün Keloğlan huzursuz bir şekilde evinin bahçesinde otururken bir köy çocuğu yanına gelmiş. Çocuk, "Keloğlan abicim, bana biraz yardım eder misin? Annem hastalandı, babamın işi yok. Çok zor durumdayız. Biraz yardım ederseniz çok sevinirim," demiş. Keloğlan gülümseyerek başını sallamış. "Tabii, sana nasıl yardımcı olabilirim?" diye sormuş. Çocuk şaşkın bir şekilde, "Bir şey istemiyorum, sadece biraz yardım, bir şeyler almak için," diye yanıtlamış. Keloğlan bunun üzerine çocuğa paralarından, altınlarından, zenginliğinden hiç bahsetmemiş. Sadece birlikte köydeki diğer insanlara yardım etmişler. O günden sonra Keloğlan basit bir yaşam sürmeyi, insanlara gerçekten dostça yaklaşmayı öğrenmiş. Artık altınları, mülkleri ve zekası onun için önemsizdi. Gerçek mutluluk küçük şeylerde, insanlara yardım etmekte, samimiyetle geçirdiği zamanlarda gizliydi. Keloğlan köyüne geri dönüp eski, sade yaşamına devam etmiş. Artık ne altına ne de mülke ihtiyacı vardı. Dostlarıyla geçirdiği zamanlar ona yeterliydi ve kendisini dünyadaki en zengin insan gibi hissediyordu.